Onu yollayamazlar. Yok, öyle bakma. Video video.
Selam aşkolar.
Selam. Ne habersin? İyiyim. Sen ne habersin? İyi, ben de işte ne yapayım. Ay,
Ay geçen Milano'dan geldim. Mükemmel bir yer. Mükemmel. Kesinlikle git.
ben İtalya'dan geldiğimde ay böyle bir yer olamaz. Güzellik. İtalya'da bir kahvaltı yaptım. Böyle bir şey olamaz. Kruvasanlar, ay filtre kahveler çok güzeldi.
Ben çok seviyorum biliyor musun? Haftada bir gitmek istiyorum ama iş güç işte.
Doğru. Nasıl?
2 haftada bir gidebiliyorum.
Ne yaptın sen? Yeni bir klinik mi açtın?
Evet.
Ay.
Hepinizi bekliyorum benim kliniğime. Açılışı var 2 gün sonra.
Ay gelmek isterim çok fazla.
Teşekkür ederim.
Ben de yeni bir güzellik merkezi açtım.
Gerçekten mi? Nerede?
Dubai'de.
Çok güzel. O zaman haftaya sendeyiz.
Tabii ki de. Sen ne yapıyorsun Mami?
Ben ne yapayım, okul bitmedi daha, bitecek işte inşallah.
Sen ne okuyordun?
Aa sen mezun olamadın mı?
Sen ne okuyordun?
Yok. Mimarlık kardeşim.
Ha.
KPSS'ye girdim. 95 aldım ALES'ten.
E,
Çok iyi yani. ALES 95. Herkesin harcı değil.
ALES neydi ya?
Bilmiyorum ki ALES ne?
ALES tekerlek markası mıydı?
İşte aldık kardeşim. Nasıl, sınavlara hiç girmiyor musunuz?
Hayır.
Ya ne yapalım?
Ben direkt...
İşte mimarlıktan bir şey olmuyor.
KPSS gibi bir şey mi?
Evet.
Ha sen atanma.
Mimarlıktan bir şey. Evet, yapacağımız bir şey yok abla, ne yapalım ya.
Sen olamadın mı mimar daha yani?
Olur, çizeriz. Yaparız ya.
Evet. Ama diploman var mı şimdi senin?
Diploma yok ama hallederiz ya. İmzayı buluruz birinden.
Hayatım öyle olmaz ki.
Olur, niye olmasın ya?
Şimdi sen derslerinden de kalmışsın. Nasıl çizeceksin?
Evet.
Ben başkasına çizdiririm ya. Hiç öyle gerek yok yani.
Sen başarısız mısın?
Hayatım yok.
Ben başarılıyım, hocalar beni geçirmiyor. Aslında hocalardan dolayı benim üstün zekamın farkına varamıyorlar.
Sen nerede okuyorsun?
Ben nerede okuyorum? İstanbul Teknik'teyim ben.
Hmm. Orası neresi öyle ya? Konya Teknik'te olsam belki işe alırdım da. Üzülme canım, üzülme. Boş ver.
Yapacağımız bir şey yok. Geçer geçer.
Gerdi ve şuraları. Biraz yaşlanmışsın zaten.
Evet, biraz şuraları gerdirsen bayağı bir yaşa. Bir kambur duruyorsun sen. Bir şöyle dik dur.
Evet, evet. Bir gözlerin falan niye böyle olmuş senin ya?
Duramıyorum ya. Boyum eğrilik olmuş benim.
Gözaltın çıkmış olmadın mı?
Olamadık ya, okuldan bir türlü bitiremedim ya. Sen ne yaptın?
Ben güzellik merkezi açtım işte. 75. şubemi açıyorum yarın Dubai'ye. Öyle yani, yapacak başka bir şey yok. Üzüldüm senin adına.
Ben de çok üzüldüm.
Gerçekten.
Varsa nakite falan bak lütfen.
Kesinlikle bu arada.
Lütfen.
Ben de bir tane şubemi verebilirim sana.
Lise arkadaşız. Ben her zaman sana destek olurum.
Ben
Ben de bir tane para
Biraz acıktım ya. Yemek yemeye mi gitsek?
Ay ben de evet.
Şurada çok güzel bir mekan var. Efsane.
Adı ne?
Etleri mükemmel.
Adı ne? XPR desene. <laughs> Çok havalı.
XBR.
Gidelim o zaman, kalkalım ben.
Hadi kalkalım. Hesap alabilir miyim?
Benim bir işim var aslında, siz gidin isterseniz.
Canım saçmalama, niye öyle diyorsun?
Sağ olun,
Finansal zorluklarım varsa ben ödeyebilirim.
Yok, hayır, finansaldan değil, gerek yok. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sen bilirsin.
Peki hayatım sen bilirsin. Kendine iyi bak.